Pasliga'da gecenin son maçında unutulmayacak bir maç yaşandı. Ee, maça başlık atıyorum şu anda. Muhteşem geri dönüş. dört sıfırdan altı dört e, Karakovan kazandı. Tebrik ediyoruz. Ee, bugün Squad F C inanmış olarak gelmiş. Gerçekten e, ilk defa bu kadar e, iyi top oynadılar diye düşünüyorum. Yani iyi top oynuyorlar ama bu kadarını ilk defa iyi gördüm. Ee, Karakovan'da ilk yarı Karakovan'ın yıldızı Tuğrul Furkan e, yoktu. Maça geç katıldı. İkinci yarı onun gelmesiyle beraber dört sıfırdan altı dörde geldi maç. İki takıma da teşekkür ediyorum. Ligimize kattıkları kaliteden ötürü. Ee, biz böyle maçları izlemek istiyoruz. Ee, bizim yoran şeyleri görmek istemiyoruz. Yaşamak istemiyoruz.
Kesinlikle biz de istemiyoruz. Evet.
Ee, tebrik ederiz arkadaşlar. Sözü Kaptan Furul, Tuğrul Furkan sana bırakıyorum kardeşim.
Maç evet biraz geç kaldım. Ama inanılmaz bir geri dönüş yaptık. Gerçekten dört sıfırdan altı dört. Bir de direkt yani bizim playoff rakiplerimizden biriydi. Onlar kazanırsa büyük ihtimal playoff onlar gelecekti. Biz kazanınca biz avantaj sağlayacaktık. Çok çok önemli maçtı. Yani rakip dost takımımız olmasına rağmen inanılmaz sert, inanılmaz mücadeleci bir maç geçti.
Evet dostlar.
Çok güzel maç oldu. Kazandığımız için mutluyuz. İnşallah playoff'larda da herkese keyif vermeye devam ederiz. Ben sözü Emir'e bırakayım.
Teşekkür ederiz kardeşim. Emir sendeyiz. Maç sonu görüşlerini alalım.
Ya bu sezon benim ikinci maçım. Bu maçta golümü attım. Takımıma yararım oldu. Çok mutluyum. Hele böyle bir önemli bir maçta koşabildik, ter atabildik. Yani takımımı kutluyorum. Herkese de ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederiz. Maçta e, Enes ufak bir sakatlık yaşadı.
Evet, yok.
Geçmiş olsun kardeşime.
Sağ ol.
E, bu arada bir estantane yaşandı. Buna vurgu yapmak istiyorum. E, Karakova'nın üç değişiklik hakkı dolmuştu.
Evet.
Enes sakatlandı. E, rakip takımı çıkartın, değişiklik yapın dediler. Normalde bizim ligimizde üç değişiklik hakkı var. E, rakip onayladığı için biz ses çıkartmıyorduk.
Ama
E, ama Tuğrul Furkan'dan şöyle bir cümle geldi.
Evet biz
Maçları izliyorlar. E, yani biz böyle şeyler istemiyoruz bizim ligimizde.
evet, kimsenin hakkına geçmeyelim.
E, yani anlayış içinde, aile, ailevi ortam içinde e, bu üçüncü değişiklik, dördüncü değişiklik olabilirdi.
Olsun.
Rakip itiraz etmedikçe bizde sıkıntı yoktu.
Ama galibiyetimize gölge düşsün istemedik.
Evet, yani e, işte yaşanılan şeyler olayları buraya getiriyor
kurallar gereği için.
Evet, doğru söylüyorsun.
maalesef. E, teşekkür ediyorum tekrar iki takıma da. Bundan sonraki e, playoff yolunda başarılar dileriz.
Çok sağ ol.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.